Merhaba, bugün size köyde bir günümü anlatacağım. İlk önce burada renk renk güzel kokan çiçekleri size göstermekle başlıyorum. Sonra anneannemin her yıl yetiştirdiği biberleri topluyorum. Sonra yaprakların arasında kocaman bir kabak görüyorum. Biraz zehirli bir mantar görüyorum ve onu inceliyorum. Evin üst katına her zaman manzarayı izlemeye çıkarım. Burayı da size göstermek istedim. Şu manzaraya da bir bakın. Burası da benim her yıl piknik yaptığım yer. Burada kuş sesleri, sincap ailesi ve salıncak bile var. Resim yaparken de ağaçlardan referans alıyorum. Canım ekşi sulu bir elma istiyor ve hemen ihtiyacımı karşılıyorum. Ve elma eşliğinde de en sevdiğim dizinin karakterini çiziyorum. Gökyüzündeki kuşların sesiyle beraber kitabımı okuyorum. Biraz da en eğlendiğim salıncakta. Burada ufak bir kaza yaşıyorum. Sonra fındıkların üzerine oturuyorum. Eğlence eşliğinde birazcık şımarıyorum. Burası en eğlendiğim yer olabilir. Ben köyümü çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz?